Sizlerle birlikte şu an Roblox bus simülatör oynayacağız.
Bir karış havada
Bir türkü tutturdum yanına sabaha. Yürüyor sokaklarda.
Düşüyorum
Baktım sandı biraz daha duymuyor artık.
Ölüyorum
Nasıl
bakıyorsun
hala. Yak yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme. Kimi kimlere kırdırıyor hala bırak. İçiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar.
Kimileri
Kaldı, kimileri geçti. Vücudumda bir yanlışı doğrusu bak.
Konuşuyor
hala. Sana bana
Sana bana kalmaz her şey fani. Herkese tonla bize ise koklatıyor. Şu
yalan dünya.
Dönüp dönüp duruyorum etrafında, görmüyorsun aklım kaçıyor bir bak. Biliyorsun sorma. Dolduruyorum ceplerimi seninle, suya attım tek tek batıyor anılar. Karışırlar toprağa. Yak,
yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme.
Kimi kimlere
kırdırıyor hala bırak. İçiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm
geçti bahar, seni benden çaldı yine
hala. Arkadaşlar bu bu oyunu size tavsiye ederim. Oyun harika bir şey.
Yürüyorum aklım bir karış havada, bir türkü tutturdum geceden sabaha.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Oyun, oyun güzel mi değil mi diye yorumlara yazın.
Başıboş sokaklarda düşüyorum, kaldırsan mı biraz da, duy beni artık, ölüyorum anlasana.
Bekliyorum. Ama biraz artık sana.
Bakıyorsun hala. Yak, yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme.
Bak. Yoksa söndürme.
Kimi kimlere kırdırıyor hayat. Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Yak, yanıyorsa söndürme, alev
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Arkadaşlar bu oyunu size tavsiye ederim.
alsın öldürme. Kimi kimlere kırdırıyor hayat. Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar oyunun konusu böyle. Arkadaşlar oyun harika bir şey. Kapıyı açık unutmuşuz.
Kimileri kaldı, kimileri geçti, boşa didindi yanlışı doğrusu bak.
Yanlışı doğrusu
Konuşuyor hala. Ölüyorum anlasana, bakıyorsun hala.
Evet evet arkadaşlar döndüm. Şimdi sefer, sefer, seferimize devam ediyoruz.
Yak, yanıyorsa söndürme, alev alsın öldürme.
Ananı.
Kimi kimlere kırdırıyor hayat.
Arkadaşlar siz boş verin.
Bırak, içiyorsak bir sebebi var.
Usta şoför olmadığım için.
Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat. Yak, sağ
Arkadaşlar geldik şeye, yolumuza.
alev alsın öldürme. Kimi kimlere kırdırıyor hayat.
Ya, yani yolcuları bırakmaya öyle.
Bırak, içiyorsak bir sebebi var. Kışa döndüm geçti bahar, seni benden çaldı yine hayat.
Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar burası barış noktası. Arkadaşlar bu oyunda park sensörü var. Bir yaklaştığınızda. Mesela burada.
Kimileri kaldı, kimileri geçti. Boşa didindi, yanlışı doğrusu.
Sağ yol orada.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar bura
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
bu kadar arkadaşlar. Kallı kallı kanalıma abone olmayı ve la, like, like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.